Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Teknoloji gelişiyor. Artık diş tellerinin yerine bu şeffaf plaklar kullanılıyor.
Diş tellerini hala kullanmakla birlikte şeffaf plaklar diş tellerine daha estetik bir çözüm. Zaten hedefimiz olan estetik gülümsemeyi daha estetik bir yöntemle artık elde edebiliyoruz şeffaf plaklarla.
Şeffaf plak tedavisinde öncelikle hastalardan ağız içi tarama alınıyor ve tarama sayesinde oluşturulan tedavi planlamasına göre plak sayısı ve tedavi süresi belirleniyor.
Vakanın durumuna göre e, tedavi süreleri de değişiyor. Plaklar genelde on beş günde bir, on günde bir, haftada bir değiştiriliyor. yedi plaktan başlıyor ve neredeyse yüz plak kadar plak sayısı olabiliyor. Diş teli tedavisi gören hastalarımız e, ayda bir, en geç bir buçuk ayda bir seanslara gelmekte. Şeffaf plak tedavisi gören hastalarımız ise daha uz- uzun aralıklarla, örneğin iki ay gibi, bazen üç ayda bir bile görüyoruz. Şeffaf plaklar çok hassas üretilen plaklar. O yüzden ağrı acı seviyesi oldukça düşük. Tabii ki diş hareketine bağlı minimum düzeyde bir şey hissediliyor fakat ağrı acı seviyesi oldukça düşük diğer tedavi yöntemlerine göre.
Şeffaf plak tedavisinde seans aralarının süresi diğer tedavi yöntemlerine göre daha uzun olduğundan yurt dışından gelen hastalara avantaj sağlıyor.
Peki kimler şeffaf plak tedavisi yaptırabilir? Yani çarpık dişi olanlar mı? Nasıl tanımlarsın?
Şeffaf plak tedavisiyle dişlerdeki çapraşıklıklar düzeltiliyor, dişlerin yüzle uyumu, hatta çeneler arası bozukluklar olan e, ameliyat ettiğimiz, çene ameliyatı yaptığımız hastalarda da bu yöntemi kullanabiliyoruz. Açıkçası tel tedavisinde uygun olan bütün hastalarımızda şeffaf plak tedavisini de uygulayabiliyoruz.
Hastalar muayenehaneye geldiklerinde bir planlama yapılıyor ve bu planlamanın sonunda tedaviden sonra nasıl dişlere sahip olabileceklerini görebiliyorlar. Peki ne gibi avantajları var şeffaf plağın?
İlk avantajı tabii estetik olması. Ee, onun dışında kullanım kolaylığı ve konfor gibi avantajları var. Örneğin diş teli takan e, hastalarımızda bazı yiyecek içecek kısıtlamaları yapıyoruz. Şeffaf plak kullanan hastalarımız ise istedikleri gibi plaklarını çıkarıp istedikleri yiyecekleri, içecekleri yiyip içip sonra tekrar geri takıyorlar. Onun dışında şeffaf plaklar kullanan hastalarımız ağız hijyeni sağlama açısından da daha kolay kullanıma sahipler. Örneğin yiyecek içecek tüketirken çıkarıyorlar plaklarını, sonrasında dişlerini fırçalayıp diş ipi kullanıp rahatça geri takıyorlar.
Kök hücre tedavileri artık saç ekiminde de kullanılabiliyor sevgili izleyiciler. Bu sayede hem ekilen saçlar daha gür olarak uzuyor hem de mevcut saçların dökülmesi engellenebiliyor.
Kök hücreli saç ekimi iki e, safhadan oluşuyor. Bir, kök hücrenin saçlı bölgeye yerleştirilmesi. İki, saç ekimi. Saç ekimi de F U E ya da D H I tekniğiyle yapılıyor. Kişinin ihtiyacına ve saçının dökülme şekline göre. Peki kök hücreli demek ne demek? Kök hücre şu, bizim kasığımızda ya da kulak arkasındaki bölgede fibroblastik aktivitesi yüksek yağ öbekleri var. Bu yağ öbeklerinden alınan yağı biz daha önce yüzümüzde, göz altında, boyun bölgesindeki kırışıklıkları gençleştirmek için uzun süre kullandık.
Ama baktık ki daha sonra saç bölgesinde uygulandığında saç dökülmesini durduruyor, yeni saç köklerinin çıkmasına sebebiyet veriyor. Saç ekildikten hemen sonra çıkmaya başlıyor, hiç dökülmüyor. Çünkü saç kökleriniz kök hücre sayesinde çok daha kuvvetli, çok daha sağlam. Dökülmesine gerek yok. Böylece üçüncü, dördüncü ayda dört beş santim saçlarınız olabiliyor.
Kök hücreli saç ekimi diğer saç ekim yöntemlerine göre daha hızlı sonuç verirken aynı zamanda saçların daha kaliteli ve daha gür çıkmasına yardımcı olan bir tedavi yöntemi.
Kök hücre yaptığınız hastaların saçı üç dört ay sonra diğer saç ekimi yaptırmış hastaların bir yıl sonraki saçlarıyla eşit. Yani kök hücre sizin joker hakkınız.
Kök hücre uygulamasında işlem sırasında herhangi bir ağrı olmuyor.
Kök hücre hiç ağrılı bir işlem değil ama saç ekimi bildiğiniz süreç. dört ile altı saat sürecinde bir operasyon, bunun için kafanız uyuşturulur, arka donör bölgeden saçlar alınır, ön tarafa ekilir. Normal saç ekim süreci tamamen aynı. Onun haricinde bir de kök hücre var. Bu da on beş dakikamızı alıyor.
Daha önce saç ekimi yaptırmış kişilerde de kök hücre işlemi yapılabiliyor.
altı ay içerisinde bunu yapmak çok mantıklı. Ya öncesinde ya sonrasında yapılabilir veya operasyon sırasında da yapılabilir. Biz genellikle operasyon sırasında tercih ediyoruz. Öncesi veya sonrası o da mümkün.
Diş telleri tedavisinin yerine artık şeffaf plaklar alıyor sevgili izleyiciler. İşte bu da hastaya birçok avantaj sağlıyor.
Şeffaf plak tedavisi ortodonti alanında geliştirilen en son teknoloji tedavi yöntemidir. Şeffaf plak tedavisinde öncelikle hastalardan ağız içi üç boyutlu tarayıcılarla dijital ölçüler alınır. Sonrasında hastanın beklentilerine göre tedavi planı uygulanır. Şeffaf plak tedavi sürelerimiz vakanın durumuna bağlı olarak ortalama dört ay ile bir buçuk yıl arasında değişmektedir.
Hastaya tedavi planına göre şeffaf plaklar veriliyor. Bu da seansların arasını uzatıyor. Şehir dışından ya da yurt dışından gelen hastalar daha kolay tedavi oluyor.
Şeffaf plak tedavisi için herhangi bir yaş sınırlaması yoktur. yedi yaşından itibaren bile şeffaf plakla ortodontik tedaviye başlanılabilir.
Muayenehaneye gelindiğinde önce ağız içi taramalar yapılıyor. Böylece tedavinin sonunda nasıl dişlere sahip olunabileceği görülebiliyor.
Braketli olan sistemlerde ister istemez gıda tutuculuğunu arttırdığı için braketler, bundan ötürü dişlerin çok iyi bakılması gerekmektedir. Günde en az beş kez, her fırçalama süresi en az beş dakika olmak üzere. Bu çürüme riskini en aza indirgemek içindir. Şeffaf plakla tedavide böyle bir risk yok. Bir diğer avantajından bahsedecek olursak, ağızda sabit bir braket bulunmadığı için ağız içi yaralanmalara sebep olmamaktadır. Şeffaf plaklar hemen hemen görünmez olduğu için hastanın sosyal hayatını hiç etkilememektedir.
Ortodonti uzmanı Doktor Erbil Şahinkaya, plak tedavisinin başarısı için erken teşhisin büyük önem taşıdığını belirtiyor.
Şeffaf plak tedavisinde uyulması gereken tek bir kural vardır. Bu kuralsa plağın düzgün ve düzenli olarak kullanılmasıdır.
Günde ortalama yirmi yirmi iki saat hastamız tarafından takılmasını istemekteyiz. Eğer kullanılmazsa o aşama tamamlanamayacağı için bir sonraki aşamaya geçemeyiz ve bu durumda tedavi süremiz uzar. Ortodontik problem yaşayan hastaların en yakın dönemde bir ortodonti uzmanına başvurarak bununla ilgili olarak ortodonti uzmanının tavsiye ettiği tedavi yöntemiyle tedavi olmasını öneriyorum.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer soru ve görüşlerinizi bize iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.